dokuz çarpı dokuz faktöriyel artı sekiz faktöriyel bölü yedi faktöriyel eksi beş faktöriyel işleminin sonucunu bize soruyor. E, toplamı çıkarma yaparken sayıları en ufak faktöriyel sayıcısından yazmaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle e, dokuz çarpı dokuz faktöriyel artı sekiz faktöriyel bölü yedi faktöriyel eksi beş faktöriyel. Şimdi öncelikle e, pay kısmında en küçük hangisi? dokuz çarpı dokuz çarpı sekiz faktöriyel artı sekiz faktöriyel. Buradaki dokuz bu baştaki dokuz, buradaki dokuz faktöriyeli de açtık. Şimdi aşağıya da beş faktöriyele göre açacağız. yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel eksi beş faktöriyel. Şimdi e, sekiz faktöriyel parantezine aldığımız zaman e, dokuz dokuz ile çarptığımız zaman seksen bir, dokuz kere dokuz seksen bir, buradan da bir geldi. Bölü beş faktöriyel parantezine alıyoruz. Bu da yedi kere altı kırk iki eksi bir. Ve sekiz faktöriyel çarpı seksen iki beş faktöriyel çarpı kırk bir. Bu bunun iki katı. Sonuç olarak da sekiz e, faktöriyel çarpı iki bölü beş faktöriyelden sekiz faktöriyeli de sekiz faktöriyeli de beş faktöriyele kadar açıyoruz. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş faktöriyel çarpı iki bölü beş faktöriyelden sonucumuz sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı ikiden altı yüz yetmiş iki. Ay gösteremedim. Yani sonucumuz da A seçeneği arkadaşlar.